Yeni bir bölümde sizlerle bir aradayız. Öncelikle şunu belirteyim. Dışarıda çekim yaptığımız için böyle dışarıdan gelen sesler olabilir. Onlar için şimdiden özür dileriz. Evet Güneş, başlıyorum sorularımı sormaya.
Dinliyorum.
Şirketler yaşça büyük, deneyimli kaptanları mı tercih ediyorlar yoksa genç kaptanları mı?
Şirketine göre değişiyor bu. Ama genellikle yaşça büyük kaptanlar, özellikle eski nesil dediğimiz kaptanlar, dinozorlar, bazı şirketlerin personel müdürlerinin dediklerine göre analitik düşünme yeteneklerini kaybettikleri için pek tercih sebebi olmuyor. Bu muhtemelen Türk denizcilik kültürüyle de alakalı.
Hı hı.
Ama yabancı şirketlerde gördüğüm kadarıyla da daha yaşça büyük kaptanlar tercih ediliyor tecrübe sebebiyle. Ama tabii onların yetişme şeklinde bir ego durumu olmadığı için, çünkü genelde Türk gemilerinde insanlar bir an önce alttan çıkayım, üste geleyim, kaptan olayım kafasıyla çıktığı için ve 3-5 yılda sorgulanmadığı zaman analitik düşünme yeteneklerini kaybettiği söyleniyor.
<laughs>
Tabii ki bu şirket personel müdürlerinin söyledikleri.
Ha. Ben şöyle tam tersi düşünmüştüm biliyor musun? Yani genç olmaktansa, evet gençlerin önü açılmalı, bak bunda hemfikirim. Ama deneyim sahibi böyle yaşça büyük bir kaptanın olması daha çok tercih sebebidir. Yani bu soruyu sorarken aslında bu cevabı duyacağımı sanıyordum ama tam tersi bir cevap aldım aslında.
Ama tabii yolcu gemilerinde falan zaten belli bir yere gelmek için belli bir yaş almak gerekiyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yetişme ortamlarıyla alakalı. Mesela şimdi Türk kargo gemilerinde yani 60 ay hizmet yaptığın zaman kaptan olabiliyorsun. Ama 60 aydan sonra 80 ay sürekli evet efendim, tabii efendim, doğru efendim dendiği zaman analitik düşünme yeteneklerini kaybediyorlar tabii.
<laughs> O zaman deneyime dayalı ve birazcık da genç.
Yetişme biraz da evet, evet. Ama tabii gemi tiplerine ve şirkete de bağlı tabii.
Deneyim daha önemli diyebiliriz yani.
Yabancı şirketler.
Sen olsan hangisini seçerdin? <laughs> Ben direkt her soruyu direkt şey yapacağım. Sen olsan ne yapardın? Senin seçimlerini merak ediyorum bu konuda.
Ben olsam deneyimli ve genç seçerdim.
Yani senin önem verdiğin şey deneyim zaten ve kişinin kendini yetiştirmesi.
Yani iyi şirketlerde çalışmış, yani o tonajlarda çalışmış gemilerde bir de genç olursa tabii tercih. Yani yabancı şirketteyse zaten o yaşa gelince yaşını almış oluyor. Şey gibi değil. Bizdeki gibi 30 yaşında kaptan falan göremezsin yani Almanya'da orada burada.
Neden?
Çünkü o yaşta kaptan olmuyor. Hani ehliyetim var yap olayım diye değil yani. Adam kendi yeterli görürse oluyor.
Hmm.
Mesela benim 68 doğumlu ikinci kaptanım vardı. Türkiye'de o yaşta ikinci kaptan olan birisi yok. Oluyorsa da o zaman şey gözle bakıyor. Mesela ben gibi oluyor. O zaman şey gözle bakıyor. Lan bunda bir acayiplik var. Yani bu hatta Polonyalı kaptan vardı.
Evet.
Türk ikinci kaptan geldi. Normal bir yaşta. Yani Türkiye için normal. Ama adam güvenemedi.
Hı hı.
Çünkü o yaşta ikinci olmaması gerektiğini düşünüyor adam. Çünkü adam İkinci kaptandan belki de 15-20 yaş büyük. Daha ilk kez kaptanlık yapıyor. Yıllarca kaptanlık yapmış.
Kültür de çok fark ediyor değil mi o zaman bu noktada?
Tabii canım. Kültürle. Yani, tabii bizdekiler sürekli bir an önce para kazanayım, bir an önce egolarımı tatmin edebileyim diye kaptan oluyor.
<chuckles> O rütbeye Heh, evet.
Oradaki adam ben bu yeterlilikleri karşılayabiliyorum diye kaptan oluyor. Tabii aradaki fark da farklı.
O zaman buradan bu soruyu bitirirken, bu bölümü bitirirken genç kaptan adaylarına ne söylemek istersin? Yani evet, genç kaptan olabilirsiniz ama deneyim olarak neler yapmaları lazım ki o deneyimli ve genç kaptan statüsüne girsinler? Mesela senin işe alabileceğin kısımlara girsinler.
Onu ben söylemeyeyim. Onu ben söylemeyeyim çünkü benim o şeyim yok.
Niye?
Benim yeterliliğim yok daha. Yani ikinciliği söyleyebilirim şu anda.
Tamam yani kaptanlık yolunda giderken yani neler yapmalılar? Deneyim olarak ne kazanmalılar?
Yani yabancılarda gördüğüm kadarıyla yabancılar kendim de öyle yapmaya çalışıyorum. Daha çok tecrübe edinmek yani. Gemi üzerinde daha çok zaman geçirmek.
Hı hı.
Yani başkalarını dinlemek. Yani mümkünse yaşlı kaptanları daha çok dinlemek. Çünkü hayat bütün tecrübeyle yaşayacak kadar uzun değil. Başkalarının tecrübelerinden ders almak lazım.
<chuckles> Evet, bu sözle de
O da sık sık muhabbet etmek lazım onun için de. Yani köprü üzeri muhabbetlerini boş geçmiyoruz.
diyalog kurmak lazım.
Mümkünse notlar alıyoruz.
Ha, yani o muhabbetler o zaman bilgi katan muhabbetler.
Tabii. Yani aynen. Zaten adamlar yaşamış.
Tamam.
Sen direkt çiğnenmiş bilgi yani.
Değil mi? Yani o deneyim yaşama şansın belki var, belki yok ama yaşayan birinden dinlemek fırsatın varken otur dinle diyorsun.
Evet. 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 Evet.
<chuckles> Oturup dinleyin.
Şey <laughs> hem de şey yok yani.
<chuckles>
Nasıl derler ona? Anlatan birini bulduysan da ego kaygısı olmayan bir adamdır. O da bu şekilde yetişmiştir.
Hı hı.
Daha güzel şeyler alınır yani böyle öcü gibi değildir yani zabitlere ya da personele karşı.
Peki o zaman bu güzel bilgiler için teşekkür ediyorum. Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz.
Dinlemek.